Selam millet, videoma hoş geldiniz. Bu video yüz Minecraft modundan bahsettiğim video serisinin üçüncü ve son bölümüdür. Diğer iki videomu izlemediyseniz bu videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza giderse diğer iki videoya da bakabilirsiniz. Videoyu şimdiden beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayıp modlardan bahsetmeye geçiyorum. Personality mod, Minecraft'ta karakterinizin normalde gerçekleştiremeyeceği animasyonları gerçekleştirmesini sağlar. Ve bunu sadece görsel olarak değil, işlevsel olarak da yapar. Minecraft'ta daha gerçekçi animasyonlar görmek istiyorsanız bu modu deneyebilirsiniz. Environmental modu, Minecraft dünyasını daha güzel bir hale getirmek için Minecraft ormanlarını değiştirip Minecraft'ta daha önce görmediğiniz canlıları oyuna ekliyor. Minecraft'ın normal biyomlarından ve hayvanlarından sıkıldıysanız bu mod sayesinde Minecraft dünyanızı daha zengin bir hale getirebilirsiniz. G G Thunder King of the Hill modu, Minecraft'ın arazi oluşturma şekline müdahale edip Minecraft dünyanıza devasa büyük dağlar oluşmasını sağlıyor. Dağları seviyorsanız ve Minecraft dünyanıza daha fazla ve daha büyük dağlar görmek istiyorsanız bu modu deneyebilirsiniz. Waystones modu, Minecraft dünyanızda bir yerden diğer yere daha hızlı bir şekilde hareket etmeniz için Minecraft'ta ışınlanma sütunları ekliyor. Minecraft etrafı keşfetmeyi seviyorsanız ancak geri dönüş yolu canınızı sıkıyorsa bu mod sayesinde bu dertten kurtulabilirsiniz. Connectable Chains modu, Minecraft'taki zincirleri etrafa düzgün bir şekilde bağlayabilmenizi sağlıyor. Zincirlerle dekorasyon yapmak istiyorsanız ancak Minecraft'taki zincir mekaniği hoşunuza gitmiyorsa bu modu deneyebilirsiniz. Naturalist modu, farklı biyomlarda ortaya çıkan farklı canlıları oyununuza ekliyor. Minecraft'taki hayvan sayısı hoşunuza gitmiyorsa bu mod sayesinde o sayıyı artırabilirsiniz. Batty Animation Collection modu, Minecraft'taki canlıların animasyonlarını değiştirip daha iyi bir hale getiriyor. Yani en azından bazılarının, çünkü Creeper'ın ve Enderman'ın animasyonları bana oldukça komik geliyor. Effective modu, Minecraft'ta birkaç ufak efekt ekliyor. Bu mod sayesinde artık suya düşen bir eşya büyüklüğüne oranla suda damlacık oluşmasını sağlıyor. Ayrıca bu mod sayesinde su akıntıları da daha güzel bir hale geliyor. Fantasy Furniture modu, Minecraft ortaçağ mobilyaları ekleyen oldukça gelişmiş bir mobilya modudur. Ortaçağ temalı bir ev yapıyorsanız ve evinizin içini dekor etmek istiyorsanız bu mod tam da size göre. Flex Paw modu, Minecraft'taki bakış açınızı değiştiriyor. Yani daha doğrusu belirli sınırlar içinde sizin değiştirmenize izin veriyor. Merium's Souls-like Weaponry modu, Minecraft'ta ateşli, büyülü ve yakın menzilli silahlar ekliyor. Ayrıca bu silahların yanında az da olsa oyuna boss da ekliyor. Minecraft'taki bosslardan ve silahlardan sıkıldıysanız bu modu deneyim edebilirsiniz. Better Combat modu, silahların saldırı animasyonlarını tamamen değiştiriyor ve çok daha iyi bir hale getiriyor. Minecraft'taki saldırı animasyonundan sıkıldıysanız bu modu deneyim edebilirsiniz. Auto Third Person modu, tekneye veya herhangi bir canlıya bindiğinizde veya elitra kullandığınızda hızlı bir şekilde birinci şahıstan üçüncü şahsa geçmenizi sağlar. Bu tarz şeyleri üçüncü şahıs olarak kontrol etmeyi seviyorsanız bu mod size oldukça zaman kazandıracaktır. Immersive Painting modu, Minecraft'ta istediğiniz resmi eklemenize izin verir ve bunu yaparken resmin büyüklüğünü ayarlamanıza ve etrafındaki çerçeveyi şekillendirmenize olanak sağlar. New Spiders modu, Minecraft örümceklerinin duvarlara düzgün bir şekilde tırmanmasını sağlar. Minecraft örümceklerinin duvara tırmanma şekillerini daha gerçekçi bir hale getirmek istiyorsanız bu mod sizin en iyi tercihinizdir. Grappling Hook modu, Minecraft'ta bir kanca silahı ekliyor. Bu silah sayesinde yüksekte ve uzakta bulunan şeylere tutunabilir. Kendinizi çekerek kancayı taktığınız yere ulaşabilirsiniz. Veya kendinizi fırlatıp kancayı taktığınız yerden bile daha uzağa ulaşabilirsiniz. Combat Roll modu, Minecraft'ta düşmandan hızlı bir şekilde uzaklaşmak için yeni bir hareket ekler. Bu hareket yön tuşları ve R tuşu kombinasyonuyla çalışır.
Do a Barrel Roll modu Elytra ile uçarken farklı bir deneyim yaşamanızı sağlıyor. Bu mod birinci şahıs kamerasındayken sizin hareketlerinize göre kamera açısını değiştirerek uçuş deneyiminizi daha güzel bir hale getirmeyi hedefliyor. Ancak bu Elytra ile uçmayı biraz daha zor bir hale getiriyor. Yani en azından benim için. Tinted Campfire modu Minecraft'ta farklı renklerde yanan kamp ateşleri elde etmenizi sağlıyor ve bunu uygun rengi kamp ateşinin üstüne atarak yapmanızı sağlıyor. Bu yöntem gerçek hayatta renkli ateşler elde etmek için uygun olan yöntem olmasa da gerçek hayatta da farklı renklerde yanan ateşler olduğunu söyleyebilirim. Wondrous Wilds modu minecraft ormanlarına dokunuş yaparak onları çok daha güzel bir hale getiriyor. Bu mod minecraft ormanlarına farklı bitkiler ve farklı canlılar ekleyerek minecraft dünyasını daha zengin bir hale getiriyor. Ayrıca Mojang'ın oyuna ekleyeceklerini söyleyip oyuna eklemedikleri ateş böceklerini de bu mod minecraft bataklıklarına ekliyor. Better Village modu minecraft köylerini geliştirip daha iyi bir hale getiriyor. Beni yanlış anlamayın, bu mod minecraft köylerini büyütüp geliştirmiyor. Sadece köyde bulunan yapıların dekoratif görüntülerine etki ederek onların daha iyi görünmesini sağlıyor. Farmer's Delight modu Minecraft'ta kazanda yemek pişirmenizi sağlıyor. Bu mod Minecraft'ta farklı yiyecekler ekleyip bu yiyecekleri kullanarak kazanda birbirinden farklı yemekler yapmanızı sağlıyor. Ayrıca bu yiyecekleri doğramanıza bile izin veriyor. Yemeklerle aranız iyi ise bu modun oldukça güzel ve gelişmiş olduğunu söyleyebilirim. Diagonal Fences modu Minecraft'ta çapraz olarak yerleştirdiğiniz çitlerin birleşmesini sağlıyor. Ve bu modun yaptığı tek şey bu. Minecraft'ta çitlerinizi çapraz olarak birleştirememek canınızı sıkıyorsa bu mod sayesinde artık böyle bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Immersive Weathering modu Minecraft'ta birkaç yeni blok ekleyerek minecraft ormanlarını daha güzel bir hale getiriyor. Minecraft ormanlarını daha güzel bir hale getirmek istiyorsanız bu mod deneyim edebilirsiniz. Biomes Particle Weather modu Minecraft'taki hava koşullarını zenginleştiren oldukça güzel bir moddur. Bu mod minecraft biyomlarına özel olarak bazı hava koşulları oluşmasını sağlar ki buna savanna ormanları için şiddetli yağmurlar, çöl içinse çöl fırtınalarını örnek gösterebiliriz. Friend and Foes modu minecraft mob oylamalarında kaybeden tarafta olan mobları minecraft dünyanıza ekler. Minecraft mob oylamalarında kazanmasını istediğiniz canlının kaybetmesine üzülüyorsanız artık üzülmenize gerek yok. Çünkü bu mod sayesinde istediğiniz canlıyı oyununuza ekleyebilirsiniz. Ecologist modu minecraft biyomlarına uygun olacak şekilde birbirinden farklı birçok canlıyı oyununuza ekler. Ve bu modun oyununuza eklediği canlılar arasında son güncellemelerle oyuna eklenen develer de bulunuyor. Ama ne yazık ki bu develer Mojang'ın eklediği develerle aynı özelliklere sahip değil. Her neyse, develeri bir tarafa bırakırsak bu mod denemeye değer oldukça güzel bir moddur. Jumpy Boats modu teknenizi karaya çıkartmanızı oldukça kolaylaştıran basit bir moddur. Bu mod isminden de anlaşılacağı üzere teknenizi zıplatmanızı sağlar ve bu şekilde teknenizi karaya çıkartmanızı oldukça kolaylaştırır. Exotic Birds modu her biri doğal olarak farklı biyomlarda ortaya çıkacak olan birkaç egzotik kuş türünü minecraft dünyanıza ekler. Minecraft'ta kuş olarak sadece papağan görmekten sıkıldıysanız bu mod deneyim edebilirsiniz. InviMove modu envanterinizi veya herhangi bir sandığı açtığınızda ekranınızın tamamının küçük bir kısmının dolmasını sağlayan ve aynı zamanda bunlar açıkken hareket etmenize izin veren basit ama kullanışlı güzel bir moddur.
Bosses of Mass Destruction modu, Minecraft'ın normal dünyasında Nether'da ve End'de olmak üzere oyununuzda kendi kendine ortaya çıkan birbirinden farklı bosslar ekler. Bu bosslar birbirinden oldukça farklı ve ilgi çekici şekilde tasarlanmıştır. Ayrıca Minecraft'ın kendi bosslarından sıkıldıysanız bu modu denemek belki hoşunuza gidebilir. The Backpack modu Minecraft'ta sırt çantaları ekleyerek taşıma kapasitenizi artırır ancak bunun yanında size bazı ekstra özellikler vermek için belirli görevleri yapmanızı ister. Minecraft'ta sırt çantası modu arıyorsanız bu modun en kaliteli modlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Easy Magic modu Minecraft eşyalarınıza büyü basmayı oldukça güzel bir hale getiren oldukça yararlı bir moddur. Bu mod eşyanıza basacağınız büyüyü değiştirmenize izin veren, ayrıca eşyanıza büyü basacağınız zaman bunu oldukça havalı bir şekilde yapan oldukça güzel bir moddur. Sound Physics Remastered modu Minecraft'taki seslerin daha gerçekçi hareket etmelerini sağlayarak Minecraft'taki seslerin daha güzel olmasını sağlıyor. Minecraft'ta özellikle mağara deneyiminizi daha güzel bir hale getirmek istiyorsanız bu mod oldukça güzel bir moddur. Target Dummy modu eğitim yaparak karakterinizin saldırısını vesaire artırmanızı sağlayan oldukça basit ve etkili bir moddur. Sky Village modu Minecraft dünyanıza normal köylerden farklı bir tasarıma sahip olan gökyüzü köyleri ekler ve bu köylerde de normal köylerde olduğu gibi içinde değerli eşyalar bulabileceğiniz sandıklar bulunuyor. When Dungeons Arise modu Minecraft dünyanıza sizlerin keşfetmesi için birbirinden farklı birçok yapı ekler ve tabii ki de bu yapıların içinde sizleri bekleyen birçok düşman canlı olacaktır. Minecraft etrafı keşfedip yağmalamayı seviyorsanız bu modun oldukça hoşunuza gidecek bir mod olduğunu söyleyebilirim. R P G Hat modu herhangi bir sunucuda kullanabileceğiniz basit bir pusula modudur. Interaktif modu elinizde tuttuğunuz eşyayı fırlatmanızı sağlayan oldukça güzel bir moddur. Ayrıca bu mod eşyalarınızı yere attığınızda yerde oldukça gerçekçi bir şekilde kalmalarını sağlar. Bu arada bu modda eşyalarınızı sudayken fırlattığınızda eşyalar bundan etkilenir ve normalde olduğundan farklı bir şekilde hareket etmeye başlarlar. Eating Animation modu Minecraft'taki tüm yiyecek ve içeceklerin onları tükettiğiniz zaman farklı animasyonlar göstermelerini sağlayan bir animasyon modudur. Dehidrasyon modu oyuna açlık barı gibi çalışan bir susuzluk barı ekler. Yani susuzluk barınız sıfır olduğunda yavaş yavaş canınız gitmeye başlar. Şimdi Minecraft'ta her yerde su olduğu için bunun kolay bir mod olduğunu düşünebilirsiniz ancak bu modda sudan zarar görmeden maksimum verim elde etmek için suyu içmeden önce kazanda arıtmanız gerekiyor. Lat Tweaks modu mouse'unuzu kullanarak küçük bir kaydırma hareketi yaparak herhangi bir bloğun varyantları arasında geçiş yapmanızı sağlayan bir moddur. Smooth Swapping modu sandıktaki eşyayı envanterinize almayı, envanterinizdeki eşyayı sandığa koymayı daha kolay ve pratik bir hale getirmeyi hedefleyen bir moddur. Tree Felling modu herhangi bir ağacı dibinden keserek ağaçtaki bütün kütükleri elde etmenizi sağlayan bir moddur. Ve bunu yaparken bu mod size sadece zaman kazandırmayı hedefler. Çünkü bunu yaparken baltanızdan her kütük başına gitmesi gereken kadar dayanıklılık gitmesini sağlar. Hourglass modu Minecraft'ta zaman akışını kontrol etmenizi sağlar. TerraLite iki nokta sıfır modu içinde birbirinden farklı kırk sekiz biyom içerir. Minecraft'ta sürekli aynı biyomları görmekten sıkıldıysanız bu modun oldukça güzel ve ilgi çekici olduğunu söyleyebilirim. Modern Life modu Minecraft dünyanıza ateşli silah, testere, el feneri, gitar gibi birçok eşya ekler. Ayrıca bunların yanı sıra bu mod inşaat için kullanabileceğiniz birkaç farklı bloğu da oyuna ekler.
Makas Bridges modu, Minecraft'ta birbirinden farklı köprüler yapmanızı sağlayan bir moddur. Minecraft'taki blokları kullanarak yaptığınız köprülerin güzel görünmediğini düşünüyorsanız bu modu kullanarak basit bir şekilde güzel köprüler yapabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler millet. Bu video ile birlikte yüz mod serisinin sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlarda belirtebilir, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.